Kontum, Şevbek Kalesi'ne görüşme talebiniz iletildi.
Diğer mesele ne durumda?
O da halledildi ama
Çok tehlikeli olduğunun farkındayım. Başka bir çare geliyor mu aklına? Kaleyi teslim etmeye mecbur bırakmalıyız onları. Tek çaremiz bu.
umarım her şey planladığınız gibi olur kontum.
Umarım.
Bozok, surlardaki asker sayısını artırdı mı?
Arttırdık Atsız Bey, arttırdık.
Eski Belin Kontu Balian'dan.
Neymiş derdi?
Kaleyi kuşatacağını bildirir. Evvela bizimle görüşmek ister.
Neyle kuşatacakmış kaleyi? Hangi askerle?
Maria ile boşuna evlenmedi Atsiz Bey. Ona sadık askerlerin sayısı az değil.
Bu haldeyken bize saldırmak deli iş dedik. Ahan çıktı geldi bir deli işte.
Temkinli olmakta fayda var. Bakalım görüşmede bize ne söyleyecek. Daha elinizdeki kaleleri koruyamıyorken Şevbek'i nasıl alacaksınız bizden?
Kontum.
Böyle.
Ne oldu Gökbörü? Gökbörü!
Haç yolunda Müslüman bir ticaret kafile yağmalanmış.
Ne malum doğru oldu?
Teyit etmeniz için bekleyebilirim isterseniz. Ama şunu unutmayın. Kaleyi teslim etmediğiniz her gün o yolu Müslümanlar için cehenneme çevireceğim. İyi düşünün. Haç mevsimi yaklaşıyor. Ve o yoldan geçecek olan sadece ticaret kervanlarınız olmayacak. Öyle değil mi?